Yeah. İlk serisi değil ilk serisi, başarıya giden yolun ek serisi. Yola çıkmanın kolay tek serisi, yola çıkmaktır olay, gel en iyisi. Baldan tatlı bu bal serisi, dene kendin görsen en iyisi. Analiz et ve kavra hiper zeka ile kapışamaz senle en zekisi. Bu da hiper zekanın hiper serisi, olmaz başarının asgarisi. Hiper zeka hiper ile.
Maddeler ısının etkisiyle hal değiştirirler. Doğada maddeler katı, sıvı ve gaz halde bulunurlar. Yukarıda verilen görselde belirtilen hal değişimleri hangi seçenekte doğru verilmiştir? Dondurmanın erimesi diyor. Burada meydana gelen olay katı haldeki dondurmanın sıvı hale geçmesi erimedir. 2 numarada aynada buğulanma olması. Gaz halindeki sıvının bu soğuk yüzeye çarpıp sıvı hale gelmesi olayıdır ve burada meydana gelen olay yoğuşma olayıdır diyebiliriz. Suyun donması zaten donma denilmiş. Donma olayı. Islak çamaşırların kuruması, burada sıvı halde bulunan ıslak çamaşır gaz hale geçerek buradaki sıvı su burada kuruma gerçekleşir. Dolayısıyla burada meydana gelen olay buharlaşma olayıdır. Kuru buzun gaz haline gelmesi. Kuru buz maddenin katı halidir ve gaz haline geçiyor. Katıdan gaza geçmeye süblimleşme diyoruz. Dolayısıyla doğrudur. Burada baktığımızda doğru cevabımızın D seçeneğinde olduğunu görebiliriz. Katı haldeki maddenin ısı alarak sıvı hale geçmesine erime denir. X, Y, Z kaplarında farklı miktarda dondurma vardır. Aynı oda içinde dondurmalar bir süre sonra erimeye başlıyor. X, Y, Z kaplarındaki dondurmaların erime süreleri arasındaki ilişki hangi seçenekte doğru verilmiştir? Burada miktarı az olan daha kısa sürede eriyecektir. Yani Y'deki daha kısa sürede, miktarı çok olan ise daha uzun sürede eriyecektir. O zaman en uzun sürede Z, orta sırada X, en sonra da Y olmalıdır. O zaman baktığımızda en büyük Z, sonra X, sonra Y olan B seçeneği bizim doğru cevabımızdır. Madde sıvı halden katı hale geçerken ısı verir. Bu olaya donma denir. Donma olayın tersi durumu da erimedir. Buna göre aşağıda verilen durumlardan hangisi erime olayı gerçekleşir? Erime maddenin katı halden sıvı hale geçmesidir ve madde dışarıdan ısı alır. Göl sıvı haldedir. Donmuş göl katı haldedir. Burada sıvıdan katıya geçiyor. Burada meydana gelen olay donmadır. Kuru çamaşır, ıslak çamaşır. Burada kurudan ıslağa dönülmüş, yani yağmur yağmasıyla gelişmiş olan bir olaydır. Dolayısıyla bu olay yoğuşma olayıdır. Donmuş göl, normal göl. Burada göl maddenin katı halidir. Burada ise su sıvı halidir. Yani katıdan sıvıya geçmiş. Burada erime olayı gerçekleşmiştir. Islak çamaşır, kuru çamaşır. Islak çamaşır sıvı halde ve kuru olduğu için sıvı gaz hale geçmiştir. Burada da olan olay buharlaşma olayıdır. Cevabımız C seçeneğidir.
Aşağıda hal değişim şeması verilmiştir. Şemaya göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur denilmiş. Erime ve buharlaşma durumlarında madde dışarıya ısı verir. Bu bilgi doğru değildir. Erimede katıdan sıvıya geçtiği için ısı alır. Buharlaşmada da yine sıvıdan gaza geçtiği için madde dışarıdan ısı alır. Donma ve yoğuşma durumlarında madde dışarıdan ısı alır. Donmada madde sıvıdan katıya geçtiği için dışarıya ısı verir. Yoğuşmada da gazdan sıvıya geçtiği için madde yine dışarı ısı verir. Süblimleşme ve kırağılaşma olayları birbirinin ters olaylardır. Bu bilgi doğrudur. Görüldüğü gibi süblimleşme maddenin katı halden gaz hale geçmesidir. Kırağılaşma olayını da burada görüyoruz. Kırağılaşmada maddenin gazdan katıya geçmesidir. Yani birbirinin tersidir. Madde katı halden sıvıya geçerken ısı verir. Madde katıdan sıvıya geçerken ısı almalıdır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. X, Y, Z kaplarındaki sular ile ilgili hangisi doğrudur? Aşağıda X sıcaklıkları 25 derece olan aynı miktardaki sular X, Y, Z kaplarında verilmiştir. Sular özdeş ısıtıcılarla ısıtılmaktadır. Aynı anda ısıtılmaya başlayan suların kaynaması gözlemleniyor denilmiş. X kabındaki suyun buharlaşma miktarı en azdır. Bu bilgi doğru değildir. Çünkü aynı miktarda olduğu için ve başlangıçta da aynı sıcaklıkta olduğu için, aynı ısıtıcılarla ısıtıldığı için buharlaşma miktarları aynı olmalıdır. Y kabındaki suyun buharlaşma miktarı en fazladır. Hayır, hepsinde aynı olmalıdır. Z kabındaki suyun buharlaşma miktarı X'ten fazladır. Hayır, aynı olmalıdır. X, Y, Z kaplarındaki sular ısı aldıkça buharlaşma hızları artmaktadır. Doğru. Çünkü ne kadar çok ısı alırsa buharlaşma olayı o kadar hızlı gerçekleşir. Çünkü sıvılar ısı aldıkça buharlaşır. Daha fazla ısı alınırsa daha fazla da buharlaşacaktır. Çünkü sıcaklık arttıkça buharlaşma hızı artacak. Cevabımız D seçeneğidir. Maddenin hal değişimi ile ilgili bir bulmaca kesiti verilmiştir. Bu bulmaca kesitine göre boş bırakılan yerle ilgili hangisi yanlıştır? 2 numaralı kısımda yoğuşma kelimesi yazılmalıdır. Bakalım 2 numaralı kesime yoğuşma yazabilir miyiz? Evet, yazabiliyoruz. 3 numaralı kısma erime yazılmalıdır. 3 numaralı kısma bakalım erime yazabiliyor muyuz? Yazabiliyoruz. 5 numaralı kısma donma kelimesi yazılmalıdır. 5 numaralı kısma donma yazabiliyor muyuz? Yazabiliyoruz. 2, 3, 5 numaralı hal değişimleri için dışarıdan ısı alınması gerekiyor. Burada yoğuşmada madde dışarıya ısı verir. Erimede madde dışarıdan ısı alır. Donmada madde dışarı ısı verir. Dolayısıyla ısı alınması gereken sadece 3 numaradır. Dolayısıyla bu bilgiler yanlıştır. Cevabımız D seçeneği. Aşağıda bir poster verilmiştir. Hazırlanan bu posterde yapılan hatanın giderilmesi için aşağıdakilerden hangisi uygulanmalıdır?
Burada gördüğümüz gibi aslında burada anlatılan buharlaşma olayıdır. Burada anlatılan ise kaynama olayıdır. Dolayısıyla görselleri yer değiştirmemiz lazım. Çünkü kaynama diyor. Kaynama ile ilgili bilgiler vermiş burada. Burada ise buharlaşma ile ilgili bilgiler vermiş. Resimler yer değiştirirse bilgimiz doğru olur diyeceğiz. Cevabımız A seçeneğidir. Buna göre Elif'in aldığı puan hangi seçenekte verilmiştir? Aşağıda verilen doğru yanlış şemasında her doğru adımda alınacak puan ifadenin altına belirtilmiştir. İfadelerin doğru ya da yanlış olma durumuna göre ilerlendiğinde Elif kaynama resmine ulaşıyor. Buraya ulaşıyormuş. Gaz halindeki maddelerin ısı vererek sıvı hale geçmesi durumudur. Buzdolabından çıkarılan şişenin üzerinde su damlacıklarının oluşması bu duruma örnektir. Burada gaz haldeki maddenin sıvı hale geçmesine örnek verilmiş. Burada anlatılan olay yoğuşma olayıdır. Demek ki bunu seçecek. Sıvının her yerinde belli bir sıcaklıkta meydana gelir. Hızlı buharlaşma durumudur. Buharlaşma ile olayıyla karşılaştırılır. Bunun cevabı da kaynamadır. Kaynama buharlaşmanın sıvının her yerinde ve belli bir sıcaklıkta meydana geldiği hızlı buharlaşma olayıdır diyebiliriz. O zaman Elif'in bu soruyu doğru cevapladığı için 50 puan, bu soruyu da doğru cevapladığın 50 puan, toplam 100 puan kazanması beklenir. Cevabımız C seçeneğidir. Köye babaannesiyle karne tatilini geçirmeye giden Kıvanç bir hafta içinde aşağıdaki hal değişimi olaylarını gözlemliyor. Numaralandırıp verilen hal değişimlerinin hangisinde ortam sıcaklığının artması veya azalması doğru gruplandırılmış deniyor. Madde katıdan sıvıya, sıvıdan gaza geçerken ya da katıdan gaza geçerken çevreden ısı alır. Çevreden ısı aldığı için hal değiştirir. O zaman çevre ısı verir. Çevre ısı verdiği için burada çevre soğur, yani çevrenin sıcaklığı azalır. Tam tersi, madden gazdan sıvıya geçerken, sıvıdan katıya geçerken ya da gazdan katıya geçerken çevreye ısı verir. O zaman çevre ısı aldığı için ısınır ve çevrenin sıcaklığı artar. O zaman katıdan sıvıya, sıvıdan gaza, katıdan gaza geçmesinde çevre soğuyacaktır. Burada baktığımız zaman maddenin yağmurun yağması, maddenin gazdan sıvıya geçmesidir. Yani gazdan sıvıya geçme olayında madde çevrenin sıcaklığı artacaktır. O zaman birinci durumda artar. Yerdeki sular buz tuttu. Sıvı halden katı hale geçme yani donma olayı vardır. Burada da sıvıdan katıya geçerken çevrenin sıcaklığı artar.
Dolayısıyla bunu da artar diyebiliriz. Yerdeki buzlar eridi. Buzların erimesi maddenin katıdan sıvıya geçmesidir ve madde katıdan sıvıya geçerken çevre soğur. Dolayısıyla sıcaklığı azalır. Yerdeki sular buharlaştı. Buharlaşma maddenin sıvı halinden gaz haline geçmesidir. Dolayısıyla çevreden ısı alır. Çevre ısı kaybedeceği için soğur. Dolayısıyla burada da maddenin sıcaklığının azalması gerekiyor. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Aşağıda günlük hayatta karşılaşılan bazı olaylar verilmiştir. KLM olayları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Islak çamaşırların bir süre sonra kuruması, burada buharlaşma olayı gerçekleşiyor. Yani burada ıslak olan sıvı gaz haline geçiyor ve kurumuş oluyor. Burada buharlaşma olayı vardır. Baharda kar yağmadığı halde arabaların üzerinde beyaz bir tabaka oluşması. Burada meydana gelen olay gaz halindeki su buharının katı hale geçmesi, yani kırağılaşma olayı vardır. Buzdolabından çıkarılan buzların bir süre sonra sıvı hale geçmesi. Burada katı halden sıvı hale geçme olayı, yani erime olayı vardır. K ve M görsellerinde gerçekleşen durumlar için dışarıdan ısı alınır. Şimdi buharlaşma için sıvıdan gaza geçmek için madde ısı alır. Yine erime olayı için de dışarıdan ısı alınır. L görselindeki olay için su buharı yoğuşmadan katı hale geçmiştir. Evet, su buharı yoğuşmadan katı hale geçmiştir. Her üç durumda da olayların gerçekleşmesi için maddenin belli bir sıcaklığa ulaşması gerekmektedir. Hayır, doğru değildir. Buradaki buharlaşma her sıcaklıkta gerçekleşen bir durumdur. Dolayısıyla her sıcaklıkta olduğu için belli bir sıcaklığa ulaşması gerekmemektedir. K görselinde buharlaşmayı, L görselinde kırağılaşmayı, M görselinde erime olayları gözlemlenir. Bu bilgi de doğru, cevabımız C seçeneği olacaktır. Aşağıda bazı görseller verilmiştir. Verilen bu görsellerden hangileri buharlaşma, hangileri yoğuşma olaylarına örnektir? Güneşte kesilen karpuzun soğuması bir buharlaşma olayıdır. Çünkü burada karpuzda bulunan sıvı tanecikleri güneşten aldığı ısıyla gaz haline geçerler. Yani sıvıdan gaza geçecek. Ele dökülen kolonyanın kuruması yine buharlaşma olayıdır. Buradaki su tanecikleri elimizden ısı alıp sıvı halden gaz hale geçecektir. Yazın dolmalık biberlerin kuruması, dolmalık biberlerde sıvılar vardır ve bu sıvılar güneşten ısı alarak gaz haline geçerler. Yani sıvıdan gaz haline geçme olayı buharlaşmadır diyebiliriz. Camın buğulanması, Cam yüzeyi soğuktur ve havadaki su buharı buradaki soğuk yüzeye çarpıp sıvı olur. Yani burada meydana gelen olay yoğuşma olayıdır. Çiğ oluşumu, çiğ oluşumunda havadaki gaz tanecikleri buradaki yüzeye çarpar. Bu soğuk yüzeyde sıvı hale geçerler. Yani gazdan sıvıya geçme olayı yoğuşma vardır diyebiliriz. Dolayısıyla 1 numara, 2 numara ve 3 numara buharlaşmayken 4 ve 5 yoğuşmadır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Saf maddelerin bir halden başka bir hale geçmesiyle hal değişimi meydana gelir. Bu değişim sırasında madde ya ısı alır ya da ısı verir. Aşağıda hal değişimi ile ilgili doğru yanlış etkinliği verilmiştir. Buna göre verilen bilgilerin doğru yanlış olma durumu ile ilgili hangisi doğrudur? Kaynama olayı hızlı buharlaşmadır. Evet doğru. Kaynama buharlaşmanın en hızlı olduğu andır. Erime olayı için dışarıdan ısı alınması gereklidir. Evet, erime katıdan sıvıya geçmek gerekiyor. Bu yüzden dışarıdan ısı alınması gerekiyor. Donma olayı için dışarıdan ısı alınması gereklidir. Hayır, dışarıya ısı verilmesi gerekiyor. Donması için, sıvının katıya dönüşmesi için. Buharlaşma olayında madde katı haldedir. Buharlaşma olayında madde sıvıdan gaza geçecektir. Yanlış. Buzdolabından çıkarılan şişenin yüzeyindeki damlacıkların oluşması buharlaşma örnektir. Hayır, buradaki olay gazın sıvıya dönmesi yoğuşmadır. Dolayısıyla yanlış olacak. Doğru cevabımızı C seçeneğinde görebiliyoruz. Yukarıda verilen şemada maddenin 3 hali arasında gerçekleşen olaylar numaralandırılmıştır. Buna göre numaralı olaylarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenebilir? Birinci, ikinci olayların gerçekleşmesi için dışarıdan ısı alırlar. Hemen bakalım. Birinci maddenin burada katı halini görüyoruz. Burada maddenin sıvı halini görüyoruz. Burada da maddenin gaz halini görüyoruz. Birinci olayda katıdan sıvıya geçmiş, yani erime. Erime olayında madde dışarıdan ısı alır. Sıvıdan gaza geçmiş, maddenin sıvıdan gaza geçmesi için yine ısı alması gerekiyor. 4 numarada gazdan sıvıya geçmiş, bu olay yoğuşmadır. Yoğuşmada madde dışarıya ısı verir. 2 numarada madde sıvıdan katıya geçiyor. Burada donmadır ve donmada dışarıya ısı verir diyebiliriz. Şimdi 1 numaralı olayda ısı alır. 2 numaralı olayda ise ısı verir. Dolayısıyla yanlıştır. 3 4. olayların gerçekleşmesi için dışarıya ısı verirler. 3'te ısı alırken 4'te ısı verir. Dolayısıyla yanlıştır. 1. 3. olaylar donma ve yoğuşma olaylarıdır. Birinci olaya baktığımız zaman katıdan sıvıya dönüşüyor. O zaman bu olayı biz erime diyoruz. Üçüncü olaya ise sıvıdan gaza dönüşüyor. Buna buharlaşma diyoruz. Dolayısıyla bu bilgi de yanlıştır. İkinci, dördüncü olaylar dışarıya ısı vererek gerçekleşir. 2 numaralı olay sıvıdan katıya geçme, donma, ısı verir.
4 numara olay gazdan sıvıya geçiyor. O da ısı verir olacak. Doğru cevabımız D seçeneği. Kap içinde bulunan deniz suyu soğuk metal altına yerleştiriliyor. Düzenek güneş ışığı altına bir ortama konuluyor. Bir süre sonra metal yüzeyde oluşan su damlacıkları yanlardaki kap içerisine akıyor. Böylelikle deniz suyundan tatlı su elde ediliyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez diyor. Burada deniz suyunun sıvı halde olduğunu görüyoruz. Bir süre sonra buharlaşıp gaz haline geçtiğini görüyoruz. Demek ki burada meydana gelen olay öncelikle buharlaşma olayı. Daha sonra bu soğuk yüzeye çarpıp tekrar sıvı hale geliyor. İşte burada sıvı hale gelme olayı da gazdan sıvıya dönüşme olayı yoğuşmadır diyebiliriz. Deniz suyundan su buharlaşır, soğuk metale çarpar. Evet doğru. Burada buharlaşma olur ve soğuk metale çarpar. Buharlaşan su soğuk metale çarpınca yoğunlaşır, su damlacıkları oluşur. Evet, burada gaz halindeki sıcak olan su buharı metale çarpar ve sıvı hale gelir. Yani su damlacıkları oluşur. Bu olayda su hem ısı alır hem ısı verir. Evet, su başlangıçta ısı alacak ve buharlaşacak. Sonraki durumda ise yoğuşacak ve ısı verecektir. Su önce yoğuşur sonra buharlaşır. Hayır. Önce buradaki sıvının ısı alması, buharlaşması gerekiyor. Daha sonra metal yüzeye çarpıp yoğuşması gerekiyor. Dolayısıyla önce buharlaşıp sonra yoğuşması gerekiyor. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir. Buharlaşma her sıcaklıkta gerçekleşir. Buharlaşma ile sıvı madde gaz haline geçer. Yani sıvı halden gaz haline geçme olayı buharlaşma bize anlatılmış. Yukarıda farklı sıcaklıklarda özdeş kaplar içinde 5 litre su bulunmaktadır. Her üç düzenekte eşit süre beklenildiğinde suların kütlelerinde meydana gelen değişimler şekilde verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur denilmiş bize. Düzeneklerde sıcaklık azaldıkça buharlaşan madde miktarı da azalmıştır. Baktığımızda burada bu bilgiyi doğrulayabiliriz. Çünkü başlangıçta 5 litre hepsinde sıvı var. Fakat bir süre sonra 5 litrelik suda birinci düzenekte 2 litre kalmış. Yani 3 litre buharlaşmış. Burada 3 litre. Burada 5 litreden 4 litre kalmış. 1 litre buharlaşmış. Burada da 5 litreden 3 litreye düşmüş. Yani 2 litre buharlaşmış. Şimdi sıcaklık en fazla olan birinci kapta 3 litre buharlaşılmış. Üçüncü kapta 2 litre ve sıcaklığın en az olduğu ikinci kapta 1 litre. Demek ki sıcaklık azaldıkça buharlaşma da azalmıştır diyebiliriz. Bu buharlaşma buradaki azalma miktarıdır. Buradaki azalan miktar bizim Buharlaşmamızı gösteriyor. Düzeneklerde buharlaşması sıcaklık arttıkça artmıştır. Evet, doğru. Sıcaklığı fazla olanda daha çok buharlaşma, sıcaklığı az olanda daha az buharlaşma olmuş. 15 derece sıcaklıkta buharlaşma hızı 3. düzeneğe göre daha fazla olur. Hayır. 15 derece buradaki 20 dereceden daha küçük olduğu için buharlaşma hızı daha az olacaktır. 0 derece sıcaklıkta buharlaşma meydana gelmez. Bu bilgi doğru değildir. Buharlaşma her sıcaklıkta meydana geldiği için 0 derecede de buharlaşma meydana gelebilir. Dolayısıyla doğru cevabımız 1 ve 2 A seçeneği olacaktır.
Yeah.